Evet.
Ha, fotoğraf çekeceğiz.
Şimdi oğlumla taş sektirmece oynuyoruz. Hadi bir, iki, üç, başla. Benimki senden önce gitti. Nerede benim taşım? Taşım nerede?
Ben kazandım.
Nereye kazandın? Hayır dur, direkt o direkt değil, en son direkt. E benim taşımı göremiyorum. Ah! Ben sana yaklaştım. Hey hey.
Yaklaşmadı ne hey.
Bak şimdi, bak bak şimdi nasıl geçiliyor bak. Hey, taşım kayboldu. Sen geçtin mi? Gel, tamam geçmişsin, gel.
Buraya geldim.
Tamam bitti, burasıydı.